Ne?
FİBOTEK.
FİBOTEK. Ha, hep sahibinden komda görüyorum ben bunu. Ne diye geçiyor bu? Polietilen tekne mi?
Polietilen.
Polietilen.
2.49.
FİBOTEK polietilen 2,49.
2.49.
Bunun ne avantajı var şimdi?
Bunun en yani ilk söylenecek şey bence dezavantajı. İnsanlara şey anlatıyorlar. Hani arabanın üstünde götürebilirsin 80 kilo. Denemesinler bile çünkü cam kırıyor. <laughs> Biz arabanın camını kırdık. Onun haricinde avantajı iki kişiyle tutup suya indirebiliyorlar. 2.49 olduğu için liman kaydı gerektirmiyor. Kırılmıyor diyorlar ama kırılabiliyor. Ufuktu değil mi? Bunu üreten firma. Bir de liman kaydı, ben şimdi prosedürcü bir adamım. Liman kaydı çıkartmak istedim. CE belgesi denilen bir evrak var. Normal şartlarda üretilen her teknede, yatta, yani her şeyde, botta o CE belgesi olmak şartı var liman kaydı çıkartmak için. Ama bunu CE belgesi üretmişler. Sıfır da alsalar liman kaydı çıkartamıyorlar.
Büyüğünü de alsa büyüklerinde de mi yok?
Çıkartamıyorlar. Yani büyüğü yok zaten. En büyüğü 2.49 var, 3.55 var, 3 4.30 var.
55'ler var ama 3.30 yok.
4.30 var bir de. 4.30 var. FİBOTEK 4.30 var. Ama yani iki kişiyle bunu götürebilirler. 3 kişi, maksimum 4 kişi ama 4 kişiyle alan dar olduğu için çok fazla kullanabileceklerini zannetmiyorum ama 3 kişiyle rahat rahat balık tutulabilir durgun havalarda. Ya biz Kefken'de denedik. Ben tek gittiğim gün 1 metre, 1,5 metre dalgalarda tek başıma rahat rahat girebildim. Şu arkayı biraz düşük yapmışlar. Arkadan rüzgarda dalga içeri girebiliyor.
Dalgada biraz dalga aşağı vurdu mu yukarı doğru serpintildi mi içine su giriyor.
Tabii.
Evet.
Yani livarları, balık livarları gayet iyi balık koymaya.
Arka taraf.
Şuraları güçlendirmek adına biz kompozit koyduk. Hani kırılmasın, ömrü az olmasın diye. Tabanda da yine kompozit kullanıldı. Onun harici tabii.
Onları siz mi yaptınız, var mıydı?
Yok, onlar bizim yapımımız. Arka şurayı biz güçlendirdik. Normalde burada şöyle bir güçlendirme yok. Biz hani ağır motor da takabiliriz diye öyle güçlendirme gereksinimi duyduk. Yani hafif tekne, 2-3 kişi rahat rahat suya indirebilir. Ama tek kişinin harcı değil, kesinlikle değil. Ya güneşte çok kalırsa, bak güneş çok görürse kırılmaz diyorlar ama güneş bozabiliyor.
Ağırlıklara falan bak, her şey burada yazıyor zaten.
Polietilen bir malzeme. Ben tecrübe ettim güneşin bozabildiğine. 350 kiloda kaç? 350 kiloda taşıma kapasitesi var.
Arttırma abi. Motorundan beraber yani. Önde de çapa demirinin yeri var.
Şapı.
Livar yeri var.
Livar yeri gene. Karşıda bir tane daha livar var.
Ya bir bottan çok çok avantajlı.
Aha.
Şimdi biz başta Zodiac'la başlayacaktık. Ben Yani patlayabileceğini düşündüğüm için çok fazla girmedim. Arabanın üzerinde taşırız dedik ama mümkün değil arabanın üzerinde taşınması. Anca bir minibüs vesaire bir şey olursa arkasına koyup götürebilirler ya da ramörk, bizim ramörkü gördünüz. Ben de ramörkü getirip çıkartalım diyecektim.
Düzelmeye başlıyor ha.
Yani tekneyle botla ikisinin arası bir şey.
Ya şu an sıfırı 6400 lira. Yani sıfır sadece kabuk bot olarak 6400 lira.
Hı hı.
Tentesiyle birlikte 7000 liraya veriyordu.
Ha?
600'e tenteyi istiyor. 7000 liraya motorsuz bir şekilde alabilirler. Kürekle kullanabilirler. Hani o paralara da başka piyasada alınabilecek bir şey yok. Ben Ufuk Bey'le de görüştüm. Malzemeyi güzel üretmişler. Ama iyi bakman gerekiyor. Yani bir Zodiac bot gibi bakman, koruman gerekiyor. Hani o patlar diye insanlar endişe ediyor. Bu da çok güneşte bırakılmamalı. İşte solabiliyor. Onun haricinde her çıktığında livar çift çidar olduğu için bu içine biriken dalga suyunu boşaltman gerekiyor. Yani onlar zaten alışılmış şeyler. Botlarda da Zodiac'larda da oluyor. Ama onun dışında eklenecek bir şey çok fazla da yok yani. Dümdüz iş görebilecek bir bot. Liman kaydı gerektirmiyor. Amatör balıkçılık sertifikası gerektirmiyor. Aldığı motorun sadece evrağı olsun, noter satışı olsun. Yani denizde gemi yoluna çıkmadan rahatlıkla dolaşabiliyorlar, gezebiliyorlar yani.
Dengesi falan bot gibi. Botlarda iki tane tüp var ya şimdi. Bunlar bayağı ayağa kalkabiliyorsun bunda, durabiliyorsun.
Tabii.
Beni önden biraz itsene.
Dengesi çok güzel.
Bunda yanında gene
3 kişi
Kadir.
bot gibi tüp var değil mi bunların
de yok.
Beni önden itsene.
yanında?
Ha aynen. Bu yan ha kapalı kapalı.
Kapalı kapalı yani tüp.
Ya herkesin zaten burada dengesini sağlıyor zaten. Biri sağ en baş motor tarafına, biri buraya, biri buraya indi mi tam denge sağlanıyor. Şimdi ileride. Ondan gitseydim keşke.
Böyle bir görelim bakalım nasıl gidiyormuş ya.
Ha.
5 beygirdi değil mi motor?
Ha 5 beygir.
Önü çok kalkıyor.
Ön çok kalkıyor. Tek kişiydi.
Yani yatırmak için öne daha ağırlık koyman lazım.
Öne ha aynen.
Yani.
Ön kalkması aslında bir açıdan daha mantıklı. Hem su geldiği zaman dalga içeri girmiyor, su içeri girmiyor. Bu biraz daha ağır gidiyor hani şeye göre.
Evet, çok güzel gidemiyor aslında yani.
Ha gider.
Ya şey paralel gitmesi lazım suya böyle yani önü kalkıyor. Vurur motora.